Hepinize yepyeni videomuzdan merhaba arkadaşlar.
Yusuf eğil eğil. Merhaba merhaba evet.
Yanımda Hamza, Hakan. Bir kenar geçin, öbürküleri de göstereyim. Geç, kenar geç.
Ah. Geçtim.
Kerim sınıf arkadaşım ve Yusuf sınıf arkadaşım.
Evet. Oh.
Son olarak gel bakayım Zümroş. Ve gözük Zümra var.
Lan kafanı çıkar lan.
Evet, bugün evet hayır oynayacağız. Yani şöyle.
Evet.
Arkada bir kişi oturacak.
Abone olmayanları içine sıçarım.
Arkada bir şey tutacak. Mesela bu sopaysa arkada evet hayır diyeceğiz, dedirttireceğiz. Mesela ben arkada Yusuf kalk. Evet, evet mi hayır mı diyeceksin. Ben evet dersem
Aldım.
artık. Ama güzel bir şey çıkarsa da evet dersem öyle de iyi olur.
Yani.
Evet, o zaman çok bekletmeden eşyaları hazırlayıp gelelim.
Evet. Let's go. Let's go.
Bakın arkadaşlar.
Kaçtım.
Evet arkadaşlar, şu an arkamda bir tane sopamız, bir tane şarkı söylemek için mikrofonumuz, bir tane kafamıza 2-3 damla su dökmek için suluğumda kalan suyu öyle bitireyim bari. Sonra hop, kağıt paralarımız ve
Like ve abone atmayı da unutmayın.
evet arkadaşlar, bir 50 abone olamadık, canlı yayın yapmak istiyorum.
50 abone olursanız yeni video, yeni video bir tane daha gelir.
Hadi o zaman başlıyoruz. İkiniz seçin.
Let's go.
Evet. Ay merak ediyorum. Sopayla gerçekten çok hızlı vurmayacağız arkadaşlar. Hadi kapatıyorum, seçin.
Hadi.
Arkadaşlar şu an peçeteyle kapat.
Evet mi hayır mı?
Hayır diyorum.
Ne çıktı tabii ki 200 lira.
Arkadaşlar 200 lira kaybettim.
Tamam. Geçelim.
Hadi o zaman kimde sıra? Yusuf Bey'de.
Hadi. Nasıl?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet mi hayır mı?
Evet, hayır. Hayır dedim.
Hayır mı?
Evet. Mikrofondu.
Yo, mikrofon değil, paraydı para.
Aa, şaka yaptım tabii ki bana.
Evet arkadaşlar, şaka yaptım, mikrofon zaten.
Kaçtı. Evet.
Evet hemencik bende sıra.
Hadi kapat.
Evet.
Evet mi hayır mı?
Evet diyorum.
Mikrofonda.
Allah, ne şarkısını söyleyeceğim ben?
Hadi söyle mikrofonu. Hadi sen biliyorsun.
Ne söyleyeceğim?
Sen biliyorsun hadi.
Bir tane şarkı seçin bana.
Isabella. <laughs> Hadi söyle.
Ya utanıyorum ya.
Söyle. Hadi.
Yusuf'la.
Ne?
Tamam arkadaşlar. Ne söyleyeyim?
Söyleyecek.
Ne?
Isabella.
Onu ben tam bilmiyorum.
Tamam o zaman bildiğim bir şarkı aç.
Bunu yarım söyle lan.
Arabanın açıyor.
Lan bir de pembe Zümra'nın mikrofonu.
Bir şey olmaz hadi.
Ne söyleyeyim? Hadi bilmem söyleyeyim.
Hadi tamam söyle.
<laughs> Bilmem söyleyeyim.
Hadi oğlum video zaten devam ediyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi o zaman.
Hayır.
Nice.
Yok, bu olmaz.
Ver o zaman, ver söyleyeyim.
Ha, arabam da <laughs> Arabam. Arabam. Arabam Dacia. Seviyorum çift maça. Göremedi kimseden fayda. İşler yolunda bebek ışığında. Ha, arabam dönmez de. Ne tamam yeter ya. Evet arkadaşlar.
Kerim aldım. Evet hayır mı?
Hadi ya.
Hadi.
Evet mi?
Hayır. Oh be.
Kerim hemen durdurmadan hemen hemen. Ne?
İnşallah olmaz.
Hakan geçme.
Zaten duruk ya.
Anne az sonra gelecek de.
Değil değil.
Video çekiyorlardı.
Like.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Noise.
Şimdi.
Şaka.
Oğlum ben seçeyim.
Evet mi? Hayır mı?
Hayır. Emin misin bak? Emin misin?
Eminim, eminim.
Emin misin?
Eminim. Emin misin? Ya
Tamam aç.
Ya hayır. Su ayı suydu.
Paraydı. Evet suydu.
Ben sesinden duydum.
Tamam hemen devam. Devam hemen. Çabuk çabuk çabuk. Hadi seçin.
Tamam bakalım. Seçtim. Evet mi? Hayır mı?
Arkadaşlar.
Hadi seç.
Lütfen yorumlara yazın.
Hadi eve gideceğiz hadi Hüseyin.
Evet mi? Hayır mı?
Hadi.
Hayır.
Tamam suluktu.
Oh. Hadi.
Şu
Suluku döveceğiz mi?
O zaman hemencik.
mikrofonu da koy.
Hemencik sen çabuk gözünü kapat iyice.
Tamam. Tamam hadi.
Tamam.
Annen aradı biliyorsunuz değil mi?
Evet mi?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır hayır dedim ki.
Ne?
Evet. Aa, su zamanı.
Ne?
Ye ye ye. Saçını dökeceğiz.
Kerim annen aradı biliyorsun değil mi?
Hayır olmaz.
Evet.
Duydum.
Hadi.
Olmaz olmaz. Hayır.
O zaman gel yakına gel biraz.
Balkonda yapak. Hayır hayır yapamam. Aa geldim.
Tamam yeter bu kadar. Çok ıslatmayalım.
Tamam. Sıra bende.
Hadi çabuk hazırlanın.
O video devam ediyor.
Hadi hadi devam ediyor.
Ne yapayım?
Evet mi? Evet mi? Hayır mı?
Uy. Evet.
Oo, 50 TL.
50 TL. Ver bakayım.
Lan ver.
Bunu yakaladı.
Tamam kalsın şurada biraz.
Ya boş ver.
Ya boş ver.
Ye. Evet. Ben de sıra. Devam ediyoruz.
20
Ortak seçim bu sefer. Hadi hadi hadi.
Seçtim. Evet mi hayır mı?
Hayır.
Çok iyi bir şeydi.
Sesinden anladım. Hadi hemen hemen.
Evet.
Ay sen de değil mi?
Süper süper. Ne yapıyorsunuz?
Evet mi?
Hayır.
Hayır mı? Ha? Evet mi hayır mı?
Çok güzel bir şey.
Hayır.
Çok güzel.
Hayır dedim. Mikrofondu.
Ha.
Oh ve kurtuldum.
Hadi devam. Sen de Kerem Kerem.
Mikrofondu manyak.
Hakan çık. Evet mi?
Ay dur lan.
Ha, evet mi? Hayır mı?
Çok güzel bir şey. Çok güzel.
Müzik gerçekten böyle.
Çok güzel.
Hayır.
Hayır. Lan sopa değil, başka bir şey, anlamıyorum.
Çok güzel bir şey. Bak bakıyor.
Ya bak ya.
Şu deliğinden baktı.
Ya devam.
Ya. Lan tamam sümüklemeyin.
Evet mi hayır mı? Evet.
Hayır.
Evet mi hayır mı?
Hayır dedim ya.
1 lira ya 1 kuruş. 1,5 lira falan.
Ya tamam yeter mi lan bize?
Hadi hadi. Şu eşyalar bitsin bari ya.
Lan kaç dakika bir yapacağız?
Hadi hadi 10 dakika olsun bari.
Oha. Evet mi hayır mı?
Evet.
Kafam
Oley!
Var mı? Hadi. Arkadaşlar bu sizin için. Yusuf bismillahirrahmanirrahim. Lan kafa yavaş.
Oh,
<laughs> Lan saati geldi. Sizin ben yok.
Oğlum bozulmaz lan. Pilli zaten o herhalde, bilmiyorum.
Lan dur. Pilli pilli. Pilli olsa bile ıslanır.
Düt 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 düt. Ama Yusuf öyle bir şey yapmadı. Yusuf hemen kaçtı gitti.
Hadi hadi çık. Evet tamam. Saatimi çıkardım. Hadi yap.
Yusuf sıra Yusuf'ta.
Yapsana yapsana. Ben yapmadım.
Neyse ben gözümü kapatayım ya, boş ver.
Çık ya, çık bir çık. Hadi çabuk.
Nasıl lan, sıra bende değil mi?
Yap.
Ya ne yapıyorum?
Yapamadın ya saat. Ben gittim ya.
Evet. Düt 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 düt.
Anne. Güzel mi?
Biraz daha yapacağım.
Önlerine yap. Önlerine yap.
Ya Hüseyin ya.
Önüne önüne.
Öne yapıyorum, öne öne.
Kafasını. <laughs>
Ya manyak. Kafasına sıkayım.
Lan ne yapıyorsun ya?
Yusuf'u da yapacağım. Yusuf'u çekil gitti.
Öyle.
Vallahi yapacağız.
Hadi hadi kimde?
Evet Yusuf'ta sıra. Ben gözümü kapatırım kendim.
Evet.
Boş ver.
Hayır ya, bakarsın.
Hayır hayır.
Bakarsın. Gözüküyor ekranda. Kapat elini tut.
Zorun. Aa tamam yazdım.
Tut çabuk hadi.
Ya tamam bir şey olmaz.
Gideceksiniz hadi.
Tamam. Evet mi?
Evet mi hayır mı?
Hayır mı? Çok kötü bir şey.
Çok. Evet.
Evet. La la la.
Hadi söyle bakayım. Söylemek istiyorum. Hadi.